Bugün Tekirdağ Büyük Yoncalı'ya misafir olduk. Yanımda Hamidullah var. Sevcan Bayraktar Hanım'ın işletmesi burası. 207 tane kuzumuz da burada. Bunların mesela canlı ağırlıklarını tarttım var mı? Tuttuğun kayıtlar.
En büyük 70 günlük olanı 35 kilo geliyor.
Yani 2 ay 10 günlük hayvanlar 35 kilo.
Evet.
Geçen sene mesela nasıl bir besleme yapmıştınız? Normal bir fabrika palet yemi mi verdiniz?
Palet yemi verdik, evet. 150 güne 50 kiloya getir sattık.
Erkekler 150 günde 50 kilo canlı ağırlık olmuştu.
Evet. Evet.
Bu sene siz bu padokta akıllı kuzu yemiyle besleme yapıyorsunuz.
Evet.
Bakalım kaç kilo olacak şeklinde.
Bakacağız aynı.
Şu anki gidişatta 428 gram bu hayvanlar günlük canlı ağırlık artışı var. Mesela bu süre zarfında herhangi bir ishal, topallık, şişme bir şey oldu mu?
Yok. Yok olmadı.
Ölümle karşılaştınız mı?
Yok.
Bizim için önemli.
Bizim amacımız kısa besleyelim.
Evet.
Onun peşindeniz yani.
Geçen sene mesela 150 gün içerisinde kaç çuval fabrika yemi yedi?
4 çuval falan yemiştir.
200 kilo toplamda fabrika yemi gitmiş oldu. Biz ne diyoruz? Bir torba akıllı kuzu yemi, 50 kilo tahıl, 70 kilo karışımla kuzuları biz 45 ile 50 kilo arasına getiriyoruz.
Evet.
Herkese merhabalar. Bugün Tekirdağ Saray ilçesinin bir kasabası olan Büyük Yoncalı'ya misafir olduk. Yanımda Hamidullah var. Sevcan Bayraktar Hanım'ın işletmesi burası. Ağırlıklı küçükbaşları besliyoruz burada. Bir de danalar var 3 tane. Onlara da ilişkin sizlere bilgi vermek istiyorum. Notları aldım. Şöyle güzel bir tur yaptık. Hamidullah sağ olsun bütün her şeyi burada anlatıyor. 6 yıldan beri de kendisi zaten bu hayvanların bakımında birinci derece sorumlu arkadaşımız. Bize şimdi bilgileri verecek. Ben de aldığım notları sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Farklı öykülerle her daim karşınızda olmaya devam edeceğiz. Şimdi videoya geçiyorum. Hamidullah merhabalar.
Merhaba abi, nasılsınız?
İyiyiz Allah şükür. Sen nasılsın?
İyi, sizi sormalı.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Sağ olun abi.
Şimdi burada koyunlarımız var.
Evet.
Ondan sonra içeride danalarımız var.
Evet.
Kuzuları akıllı kuzu yemiyle besliyoruz.
Evet.
İçeride bir 30 tane koyunumuza özel besi akıllı koyun süt yemiyle besleme yapıyoruz.
Evet.
Buradaki hayvanlarımız da şu an mera çok iyi olduğu için meradan tamamen yararlanıyorlar. Yem vermiyoruz. Sadece yulaf falan veriyoruz.
Evet.
Şimdi sen bize biraz bu koyunlar anaç kısımdan başlayalım istedik ağaçların altına. Sonra işletme içerisine doğru geçelim. İzleyenlerle paylaşalım. Şimdi bu koyunlara ilişkin kaç tane koyunumuz var?
Tamam.
Saat kaçta mesai başlıyor sizin? Kaçta kalkıyorsunuz, meraya çıkartıyorsunuz? Böyle kısımlardan bahseder misin?
Saat 6'ya kalkıyoruz. 7'ye doğru çiğ olduğu için 7'ye doğru çıkıyoruz maraya. Saat 11'de geliyor. 2'ye kadar dinleniyor. 2'ye sağıma giriyoruz. Saat 3'te sağım bitiyor. 3'te kozulan salıyoruz. Yemiyor 5'e kadar. 5'ten sonra kozulanı ayırıp maraya salıyoruz. Akşam 10.30'a kadar. Bazen 10 oluyor. Doyana kadar yani.
Doyana kadar.
Bizim patronun olmadığı için burada hayvan bizim kendimiz olduğu için doyana kadar otletiyoruz.
Çok güzel. Kendi malın gibi sahip çıkıyorsun.
Aynen.
6 sene oldu buradasın zaten.
Ben 6 sene bunların yanındayım, evet.
Çok güzel. 15 yaşına geldin, 21 yaşındasın.
Evet.
Burasının içerisinde her şeyin geçti, çocukluğun falan.
Tabii.
Aile gibisiniz zaten.
Aynen. Bunlar ailem benim zaten.
Ne güzel aile yani.
Çoban diye çağırmıyorlar. Allah razı olsun.
Oğlum diye çağırıyorlar.
Tabii oğlum diye çağırıyorlar.
Ne güzel. Sen de sebat etmişsin. 6 sene oldu buradasın. Her şeyle ilgileniyorsun burasının.
Aynen öyle abi.
Çok güzel. Zaten bütün bilgileri senden aldım ben. Rakamsal açıdan filan da. Kendi işin gibi. Şimdi abi Burada şu anda kaç dedik? Kaç koyun vardı? 150.
150 tane.
Tamam, 150 koyun var. Bunları süt sağımı yapıyoruz. Günde bir sefer mi sağıyoruz?
Evet.
Kaç litre süt çıkıyor?
45-50 arası çıkıyor yani.
Tamam. Ondan sonra bunlara herhangi bir yem vermiyoruz. Sadece yulaf kırması veriyorsun.
40 kilo, evet.
40 kilo. Bunu da böldüğümüz zaman aşağı yukarı 300 grama yakın bir tahıl yemiş oluyorlar.
Evet.
Yulaf kırması. Kendiniz zaten kırma makineniz var.
Ehe.
Şimdi sizin burada abi işletmeye tarlalarınız var. Ekim yapıyorsunuz. Mesela neler ekiyorsunuz? Kaçar dekar?
Dekarını saymıyorum abi. 500 dönüm tarla işliyoruz.
Toplam 500 dekar.
150 dönüm, 200 dönüm senede ayçiçek işliyoruz.
Tamam.
Gerisini yulaf, arpa, buğday işliyoruz.
Tamam. 300-350 dekarda tahıl. Yani yulaf, arpa, buğday ekmiş oluyoruz.
Tabi.
Çıkan samanın hepsi buraya geliyor.
Çıkan zaman hepsi buraya geliyor. Sadece buğdaydan fazlasını satıyoruz. Gerisi burada.
Gerisi yulafı, arpa komple sizin işletme için yulaf, buğdayın bir kısmı da işte insan için satılmış oluyor.
Arpa ya onlar sat. Evet. Hı.
Bu şekilde söylüyoruz. Şimdi abi şu an dinlenme saatinde miyiz? Saat kaç şu anda? 11, 11.30 biraz geçiyor.
11.30'dan geçiyor.
Şimdi baktığımız takdirde şu arada bir şey meradan döndü o zaman bu hayvanlar, değil mi?
Arkadaş biraz rahatsızlanmıştı. Doktora götüreceğim.
Tamam.
Bugün erken geldi.
Bugün erken geldiler. Tamam.
Normalde bu zaman gelir yani 11'de falan.
Anladım. Saat 2 gibi sağımı alacaksın yine.
Tabi.
Çok güzel. Tamamdır. Şimdi abi içeri doğru geçelim.
Tamam.
Ondan sonra onları orada da paylaşmaya devam edelim.
Tamam.
Burada bulunduğumuz yer zaten mera ağaçlarının altındayız. Meşe bunlar herhalde.
Hı. Evet.
Meşelerin pelitleri falan oluyor böyle. Palit, palit.
Evet.
Onları yiyor hayvanlar.
Yiyor tabi.
Yararlanıyorsunuz.
Hı.
Onlar da 25-27 nişasta var onlarda.
Evet.
Şimdi etrafta 3 tane Phoenix dediğim köpeklerden var.
Hı.
Köpeklerden bahsedelim. 6 tane akbaşım var. Şu ileride yatıyorlar.
Çekin isterseniz gelin köpeklerden.
Onlar da orada. Tuncay Bey onları drone ile çeker sana. Merak etme. <laughs> Kaldırır onların hepsini. 4 tane kangal var.
Evet.
Doğru mu? 2 tane kangal dişi, 2 tane akbaş dişi.
Evet.
Bunların yavru üremesi devam ediyor.
Hı.
İşletmeye kazandırıyorsunuz.
İsteyen dostlara veririz yavrulardan.
Öyle mi? İyi. Sen yardımcı olursun artık öyle.
Şu an iki tane yavrum var içeriye erkek. Kangal.
Çok güzel. Öyle fazladan yavrularınız olursa videoyu izleyen şanslı izleyiciler talip olabilir yani.
Tabii ki de.
Çok güzel. Şimdi burasının mera ne kadar, kaç dekar mera var dedik? 3000 dekar bir mera olduğunu öğrendim.
Var. Hı.
3000 dekar merada
2000 tane koyun var. 100 tane falan da büyükbaş vardır.
yani 2000 koyun, 100 tane inek var diğer yakın çevredeki işletmelerde.
Evet. Aynı dostlar, arkadaşlar etrafta.
Çok güzel. Bir de buğday hasadı olduktan sonra arpa buğday anızlara salabiliyorsunuz.
Tabii kapaklı marasıyla saray marasına serbestsiz.
Evet, kapaklı saray merasına istediğiniz gibi çıkıyorsunuz.
Tabii ekim zamana kadar serbestsiz. Ekim ekildi mi sonra tekrar kendi aramıza kalır.
Aynen. Yaklaşık orada Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Bir 4 ay falan her yere salabiliyorsunuz.
Evet. Aynı.
Rahat bir şekilde.
Evet.
Öyle söyleyelim. Şimdi burada sizin lojman var.
Kaldığınız ev.
Aha.
Ondan sonra mutfağınız, eviniz o tarafta.
Yemimiz var, her şeyimiz var burada. Evet.
Bunun hemen yan tarafında da
Ahırlar.
ağıllar başlıyor. Kuzularımız bizim orada. Koyunların kapalı yeri de orası. Şimdi anaç koyunlar akşam mesela saat 10.30 gibi meradan döndükten sonra saat sabah 7'ye kadar burada ikamet ediyorlar.
Bu orada yatıyor.
Burada yatıyorlar.
2-3 güne bir altını fırçalayıp temizliyorum.
Tamam. Traktörle mi temizliyorsun?
Fırçayla vuruyoruz, traktörle yüklüyoruz, evet.
Hı, tamam.
Yel fırçasıyla fırçalıyoruz. Köylerde fırça yapıyor ya eliyle.
Aynen anladım.
Aynen.
Fırçayla temizlik yapıyoruz. Bunun yan tarafında kuzular var.
Tabii.
Tamam. Kuzular için kuzu tartımınız var. Kuzu tartısı.
Kantarımız var burada.
Kantar var.
Geç abi.
Dana içinde dana tartısı var herhalde, değil mi?
Evet.
Aşağıda gördüm çünkü aşağıda az önce. Şimdi burada yeni doğum yapmış.
Bu arada 7-8 tane koyun var. Bunlar yeni doğum yaptı. Yani geç aşım yapmışlar. En son zamanında bunlar yeniden doğum yaptı.
Yeniden doğum yapmışlar.
Evet.
En küçükler burada.
Tabii en küçükleri.
Şimdi bizim akıllı kuzu yemiyle beslenen 207 tane herhalde, değil mi?
Bunlar sizin.
207.
207, evet.
207 tane kuzumuz da burada.
Aha.
Şimdi burası annelerin olduğu yer. Kitlemeler falan var.
Tabii burada anaların olduğu yer.
Aynen. Şimdi sen bu tarafın altına saman mı attın?
Saman atıyorum.
Saman atıyorsun.
Saman atıyorum, çamur olmasın, islenmesin. Hasta olur çamur islenirse.
Kesinlikle. Yani alt tarafta ıslaklık göbek kısmından soğuk çekmesin diye.
Tabii. Tabii. Ne? Soğuk çekmesin içeri yerler.
Onları bu tarafa aldın. Oraya şimdi bir güzel böyle yataklık gibi yaptın.
Evet.
Ondan sonra kuzular bu tarafa geçmiş olacaklar. Şu an bu tarafta geziyorlar.
Aynen. Tabii açalım girir mesela.
Tamam. Açalım. Şu tarafa girsinler. Maşallah maşallah. Çok güzel. Hepsi topaç gibiler ya. Haydi. Haydi.
Haydi.
Haydi bakalım. Haydi.
Hı hı.
Şimdi kaç tane Kore gaboru var? 3 tane. 3 tane yemlik var.
4 tane yemlik.
4 mü var? Tamam.
3, 5 tane pardon, 5 tane yemlik var.
5 tane yemlik var. Bunun
5 tane yemliğe 170 falan kuzu besliyorum.
170 tane kuzu besliyoruz.
Evet.
Şimdi ben senden verileri aldım. Bir tane günlük balya yonca açıyoruz.
Evet.
Şu tarafa koyuyoruz onu.
Hı hı.
Bir de bu tarafa da koyuyoruz herhalde.
Ya o tarafı kullanmıyorum.
Bir tane sadece.
Hı hı, bir tane yağ koyuyorum. 24 saat yiyorum.
24 saatte 30 kilo bir tane yonca yiyorlar. Tamam. Sonra akıllı kuzu yeminden 2 torba atıyoruz. 40 kilo.
Evet.
207'ye böldük. Yaklaşık 200 gram bir kuzu yemi tüketiyorlar. 190 küsür gram. Arpa ezmesinden 80 kilo açıyoruz. 400 grama yakın arpa ezmesi tüketiyorlar.
Evet.
Mısır ezmesinden 60 kilo açıyoruz. 300 gram mısır ezmesi yiyorlar. Toplam 700 gramı arpa ile mısır ezmesi. Doğru mu? 200 gram da yem, 900 gram toplam bir karışım yapmış oluyoruz. 150 gramdan Yonca kuru otunu yemiş oluyorlar. Saman veriyor musun?
Yok, saman falan yok.
Sadece yonca otu veriyoruz.
Tabii sadece yonca.
Tamam. Şimdi kuzularımızı bu şekilde besliyoruz. Bunlar kaç gün oldu? Kaç günlük kuzular ortalaması mesela?
70 günlük oldu.
Ortalama 70 günlük.
En büyüğü 70 günlük.
En büyüğü 70, diğerleri daha küçük.
Evet. Diğerler aşağı doğru geliyor yani. Evet, geçen günü doğuranlar da var, onlar hariç.
Onlar geç doğum yapanlar dediğim gibi. Peki bunların mesela canlı ağırlıklarını tarttın mı? Burada tartım kısmında var mı tuttuğun kayıtlar?
Bu en büyük 70 günlük olanı 35 kilo geliyor.
35 kilo şu anda.
Evet.
70 günlük. Yani 2 ay 10 günlük hayvanlar 35 kilo.
Evet.
Dişi erkek zaten karışık burada.
Karşı bu isim bir 20 gün sonra falan ayırıyorum. Dişiler ayrı, erkekler ayrı aşım yapmasın diye kasabı verdiğimiz için.
Anladım. Yani 90. günde mi ayırıyorsun ortalama?
Aha.
90-100 günlük oldu mu dişi erkekler ayırıyorsun.
Aynen ayırıyoruz. Dişi erkek ayrı tutuyoruz.
Tamam. Geçen sene mesela nasıl bir besleme yapmıştınız? Normal bir fabrika palet yem mi verdiniz?
Kalitemi verdik, evet.
Mesela palet yem verdiniz. Arpa, mısır, yulaf gibi bir şey verdiniz mi?
Yok, öyle bir şey kullanmıyoruz.
Sadece bir palet yem verdiniz.
Kalitemi verdik. 150 güne 50 kiloya getir sattık.
Erkekler 150 günde 50 kilo canlı ağırlık olmuştu.
Evet. Evet.
Şimdi bu sene siz bu padokta akıllı kuzu yemiyle besleme yapıyorsunuz.
Evet.
Bakalım kaç kilo olacak şeklinde öyle bir şeyimiz var.
Bakacağız aynı.
Takip ediyoruz yani.
Tabii.
Şu anki gidişatta 70 güne böldüğümüz takdirde 5 kilo doğum ağırlığı diyelim ki 30 bölü 70 dediğimizde onu hemen bölelim. Abi 428 gram bu hayvanlar günlük canlı ağırlık artışı var şu anda. Doğum ağırlıkları genelde tartıyor musun? 5 kilo mu 6 kilo mu?
Genelde dertmiyoruz ama ben elimle kaldırsam biliyorum yani 6 sene bunun için olduğu için bazı kuzular 7 kilo geliyor, bazıları 8, 2 olanlar %100 yani 4'ten aşağı değil.
Değil. Ortalama burada ikizlik yüzde kaç olmuştu annelerde?
Ortalama %50 var şu anda.
%50. Yani senin hesaba göre vuracak olursak 4, 7, 11, 5,5, 6 kilo arası.
Tabii ortalama.
Değil mi? 6 kilo desek biz bu hayvanlara 5,5 mesela dediğimiz zaman 35 eksi 6 de garanti olsun bölü 70 gün 414 gram almışlar günlük bu hayvanlar. Yani 414 gram günlük canlı ağırlık artışları oluyor şu anda. Mesela bu süre zarfında herhangi bir ishal, topallık, şişme bir şey oldu mu?
Yok. Yok olmadı.
Ölümle karşılaştınız mı?
İki tane karşılaştık ilk baştan yoncayı da fazla koymuşuz. Sonra az attık yoncayı kestik ama.
Mesela kaçıncı günlerde oldu bu ölümler?
Beslenmiyor. Bir 10-15 gün o yemi yediler o yoncayla beraber. 15 gün sonra iki tane birden öldü. Bir tane buradan, bir tane aşağıdan.
Ha, bir tane bu sürüde, bir tane aşağıki sürüde.
Bir tane Tayrava koyunlardan, kuzusundan.
Tayrava. Tamam.
Yoncayı kestim. Yavaş yavaş mesela günde 30 kilo verir mi? Bu sefer 5 kilo 6 kilo yonca verdim.
Hı.
Bundan sonra öyle devam ettim yine.
Yavaş yavaş arttırdın. Yavaş yavaş.
Daha yine tekrar bir 20 gün öyle yürüdüm. 20 gün sonra yine tekrar 30 kiloya devam ettim.
O arada hayvanlar büyüdü, alıştılar.
Tabii.
Geçiş safhasında bir sıkıntı olmadı.
Aynen.
Çelerme, enterotoksemi aşısı yapıyorsunuz değil mi?
Yapıyoruz.
Zehirlenme aşısı.
Yapıyoruz. Karma aşısı, genç aşısı, her şeyini yapıyoruz.
İç parazit aşıları.
Tabii onları yapıyoruz.
Onları yapıyoruz. Yani burada rutin aşıları, vitamin, mineral enjeksiyonları falan veteriner hekiminiz var, geliyor, takip ediyor, gidiyor.
Evet. Yapıyoruz, aynen.
O şekilde abi. Şimdi açık yemlikleri günde kaç kere yem veriyorsun mesela?
Günde 2 kere veriyorum.
Bir sabah bir akşam.
Bir akşam bir sabah dolduruyorum. 24 saat yetişiyor.
Yetişiyor.
Hı hı.
Ondan sonra hayvanlar severek tüketiyor. Değil mi?
Tabii.
Şu anda yedikleri 400 gram arpa ezmesi, 300 gram mısır ezmesi, 200 gram akıllı kuzu yemi, 150 gram da yonca kuru otu.
Tabii.
Herhangi bir ishalle karşılaştık mı?
Yok.
Yani idrar taşı, sidik zoru diyoruz biz. Öyle bir problem yok.
Yok öyle yok.
Tamam, çok güzel abi. Şimdi aşağıki tarafa doğru geçelim.
Geçelim hemen.
Tamam, asıl bizim akıllı kuzu yemiyle beslediğimiz kuzular bunlar.
Burada evet.
Şu an 414 gram. Tabii sütün burada gücü de önemli. Bunların
Ha, biz biraz da analarından süt aldığımız için o kadar değil. Belki sağmasa daha ileriye gitmiş olurdu.
aynen dediğiniz gibi biraz daha sütün kuvveti olsa daha da iyi olabilir.
Tabii.
Ama şu veriler dahi çok güzel yani.
Günde 2 saat yemiyor şu anlık.
Aynen öyle. Burada tartım yapıyorsun değil mi?
Onun için biraz kantar burada.
Kantar burada. Buraya sokuyorsun.
Tabi burayı sokuyoruz, tartıyoruz, çıkarıyoruz yani.
Anladım.
Ben istediğim zaman tartıyorum burada yani. Hayvanlar kendimin gibi olduğu için hoşuma gideni getiriyorum, acaba nasıl kilo almış, çabuk satalım, para kazanalım diye getiriyorum, tartıyorum.
Aynen. Evet.
Kiloyu geleni kasaba çağırıyoruz, bir alıyor gidiyor.
Çok güzel abi. Sen biliyorsun zaten hangi kuzunun önce doğduğunu filan.
Tabi.
Ona göre buradan tartımlarla
Bu yüklerini tartıyorum, ayırıyorum. Kasabı çağırırız, gelir alır, yükler gider.
çok güzel. Bakalım şimdi geçen yıl 150 günde 50 kilo canlarla ulaştı.
Evet.
Bu yıl kaç günde? Yani süreden tasarruf yapmak bizim için önemli.
Aynen. Tabi. Bizim amacımız kısa besleyelim, onun peşindeniz yani.
Evet. Geçen sene mesela 150 gün içerisinde kaç çuval fabrika yemi yedi kuzubaşı bir tanesi? Hatırlıyor musun?
Hoş, onu hatırlamıyorum, en az 4 çuval falan yemiştir diyorum.
Yapma ya. 4 çuval 200 kilo standart. Ama hiç arpa, buğday, mısır vermediniz.
Yok, hiçbir şey vermedik.
Anladım.
Sadece ötü var yani.
200 kilo toplamda fabrika yemi gitmiş oldu.
Tabi.
Bu sene bu gidişatla günlük olarak mesela biz ne diyoruz? Bir torba akıllı kuzu yemi. Ondan sonra 50 kilo tahıl, anne sütü kuvvetli olduğu için 70 kilo karışımla kuzuları biz 45 ile 50 kilo arasına getiriyoruz.
Evet. Aha.
Bunu biraz daha arttıralım diyelim ki 5 kilo sapma payı olsun, 25 kilo akıllı kuzu yemi, 80 kilo tahıl, yani 105 kilo da bizim bu işi bitirmemiz lazım. Diğer zaten 200 kilonun yarısı muhtemelen buğday kepeği.
Evet.
Standart bir fabrika kuzu yeminde.
Aha.
Onu zaten düştüğümüz zaman yonca veriyorsunuz onun yerine.
Şey olarak yani dolgu malzemesi olarak.
Ya bir de <clears throat> buğday var bizde.
Tamam. Şurada görüyoruz.
Buğdayı kaynatıyorum.
Römork. Hı hı.
Tabi biraz bu içinde tuzu kalmış altında. Önceden daha güzeldi.
Tamam.
Bunu kaynatıyorum. Önce güzellikle 2-3 kere yıkıyorum. Yıkadığından sonra suya kaynatıyorum ateşi yakıp.
Tamam.
Şişiyor yani. Bulgur pilavı gibi oluyor.
Bulgur pilavı gibi şişiyor, suyu çekiyor.
Tabi bu yemin içinde karıştırıyorum.
O bizim akıllı kuzu yeminden içerisine koyuyorsun.
Tabi bunun içinde karıştırıyorum. Yani 40 kilo falan günde veriyorum komple 207 tane koyunu. Kuzuya.
40 kilo. Şimdi onu bir düzeltelim o zaman. Arpa ezmesi 80 kilo var.
Evet.
Mısır ezmesi
Mısır ezmesi 30 kilo var, 60 kilo.
30, 60. Bu buğdaydan
Bundan günde 40 kilo falan veriyorum. Şiştiği haline yani.
şişik, yani ıslak bir şekilde veriliyor.
Tabi.
Onun kurusu 20 kilo mudur?
Yer yere düşerse 20 olur.
20. Yani bunlara ilave veriyoruz değil mi bunu?
Evet.
He, onu da ilave edeceğiz o zaman buraya. 20 bölü 200'e böldüğümüz zaman 100 gram da buğday gelmiş oluyor.
Evet.
Tamam. Bunu da ilave etmiş olalım. Akıllı kuzu yeminden 200 gram, kuzubaşı arpa ezmesinden 400 gram, mısır ezmesinden 300 gram buğday şişiriliyor ama kurusundan hesapladık. 20 kiloyu 200'e böldüğümüz zaman 100 gram. Toplamda 800 gram tahıl vermiş oluyoruz.
Evet.
200 gram da akıllı kuzu yemi vermiş oluyoruz. Yonca otundan da 150 gram vermiş oluyoruz oradaki kuzularımıza.
Evet.
Tamam değil mi?
Hı hı.
Şimdi bu taraftaki küçük başa devam edelim biz. Burada kaç koyun vardı?
Bu arada 33 tane koyun var.
33.
Evet.
Bunlar mı bizim akıllı koyun süt yemini yiyorlar?
Evet, bunlar yiyor.
Tamam, çok güzel. Şimdi onların da notunu aldım ben. 30 koyunu akıllı koyun süt yeminden
20 kilo süt alıyorum.
20 litre süt alıyoruz günlük. Yani koyun başı şu anda 650 gram gibi çıkıyor aşağı yukarı.
Evet.
650-700 gram diyelim. Kuzuları var mı bunların?
Kuzular var kaç tane?
Yan taraf.
Evet.
Yine iki kere salıyorsunuz kuzulara.
Kuzuları mı?
Bir kere mi salıyoruz?
Bir kere salıyorum.
Yine bir kere salıyoruz o kuzular. Ondan sonra 12,5 kilogram akıllı koyun süt yeminden veriyoruz. Bu yaklaşık kaça tekabül ediyor? 400 gram bir akıllı koyun süt yemi veriyoruz.
Evet.
Doğru mu? Ondan sonra 21,5 kilo mısır veriyoruz. Bunu da böldüğümüz zaman 700 gram mısır tüketmiş oluyorlar. Bir balya 30 kilo da yonca veriyoruz. 36 kilo da mısır sılaşı veriyoruz.
Evet. Mısır sılaç değil, yonca sılaç, rekla sılaşı.
Hayvanlar Ryegrass sılaşı. Tamam.
Evet, mısır değil.
Ryegrass sılaşı veriyoruz ona. Kuzulara da gidelim abi. Bu kuzulara da veriyor muyuz akıllı kuzu yemi?
Tabii.
Bunlara da veriyoruz.
Komple 60 kilo arpayı, 80 kilo, pardon, 60 kilo mısırı, 80 kilo arpayı, 40 kilo da akıllı yemi 207 kozuya veriyorum. Bunlar evet, burasıyla burası.
Orasıyla burasının toplamı 207 değil mi? Heh, tamam. Onu düzeltelim. Bu tarafta kaç hayvan vardı?
Bu tarafta 30 tane falan vardır.
30, diğer tarafta 177 tane.
Hı.
Değil mi? Tamam. Bir kere bir karışım yapıyorsun. Hem buraya hem oraya dağıtmış oluyorsun.
Aynı ikisine de dağıtıyorum.
O yoncayı ayrı ayrı mı veriyorsun?
Ayrı veriyorum. Bunlara bir böyle, bunlara bir böyle.
Ayrı değil mi?
Bunların iki güne bitiriyor, 2-3 güne.
2 güne bitiriyor. Onlar bir günde bitiriyorlar.
Ha.
Bunlarda durumlar nasıl şu anda? Sağlık saatleri.
İyi, güzel maşallah.
Tamam. Yani şeyleri güzel. Tüyleri falan parlak.
Evet.
Hayvanlar ince kuyruklu. Belli ediyor kendisini. Tahirova.
Evet.
Bunların babaları şimdi sizde.
Babaları şuna bunların tayra var. İki tane tayra koçumuz var.
Evet.
Diğerlerinki üç tanesi Lakon, bir tanesi de Yilda Prens.
Hı hı. Anladım. 3 Lakün, bir tane Ile France. Oradaki kuzuların babaları. Burada da 2 tane Tayro var.
Evet.
Babaların yanına da gidelim.
Gidelim.
Koçlara gidelim. Bu da senin karma makinen.
Yok. Karma makine.
5 metreküp. Buradan doldurup doldurup atıyorsun, karıştırıyorsun.
Aynen. Karıştırıyorum, çıkarıyorum dışarı, hayvanlara dağıtım yapıyorum.
Çok güzel. Dana tartımı burada.
Evet.
Tamam.
Danayı da atıyoruz.
Danayı tartıyoruz burada. Şimdi danaları anlatmadan koçları bir geçelim. Sonra danalara geleceğiz tekrar.
Tamam, gelin bu tarafta kapım var.
Nereden? O tarafta. Koçlarla tekelerin olduğu yere geldik.
Evet.
Tamam. Erkekler burada.
Aha.
Bunlardan
Bunlardan 3 tane şu anda lakınımız var.
3 tane lagün var.
Aha.
Evet.
Geri kalanları kırma yani satılacak.
Şimdi danalara geçelim. Danalarla alakalı 3 tane danamız var burada.
Tamam. Evet.
Arka taraftan şöyle bir gösterelim. Ön tarafa geçmeden. Buradaki hayvan
18 aylık falan var.
18 aylık bu.
Tabii 22 aylık değil. En büyüğü bu.
Bu en büyüğü bu 18 aylık.
Evet.
Bunun yan tarafındaki
Bir yaş küçük yani. Bu 17 aylık, bu 16 aylık öyle.
17, bu da 16 aylık şeklinde.
Evet.
Bunlar hepsi akbaş herhalde.
Evet.
Tamam. Simental melezleri. Şimdi bunları akıllı besi yemiyle besliyoruz.
Tabii 3,5 kilogram akıllı yem veriyorum. 20 kilo da arpa yezi veriyorum.
Aynen. Biz de onları böldüğümüzde abi 3'e 7 kilo arpa ezmesi yiyorlar. Günlük 1170 gram akıllı besi yemi yiyorlar.
Evet.
30 kilo yonca veriyoruz bir balya.
30 tabii bir beli önce veriyoruz. 20 kilo da silaj veriyoruz.
Dana başı
15 falan düşen.
aynen dana başı 10 kilo yonca otu, 5 kilo da reygras sılajı.
Evet.
Dana başına. Reygras. Onu reygras diye yazalım. Şimdi en büyüğü bu zaten.
Evet.
Şimdi sen bunu tarttın herhalde.
Tarttım 20 günde 35 kilo almış.
20 günde 35 kilo.
Evet.
Günlük olarak 1750 grama tekabül ediyor.
Evet.
Aylık olarak vurduğumuz zaman da 52,5 kilogram yapmış oluyor.
Evet.
Yani akbaş hayvan artık ciddi bir ergin yüksekliğe gelmiş. Ergin canlarla ulaşmış. Her ay yani 52,5 kilo bu aylarda dahi alması gayet iyi bir rakam. Şimdi amacımız önümüzdeki sene daha fazla dana beslemek.
Tabii.
Bu sene akıllı besi yemlerinin de son durumda ne kadar fayda sağladığını görüyorsunuz. Tartımla yapıyorsunuz bu hayvanları.
Hı.
Zaten belli ediyor. Yani devasa bir hayvan yani. Şimdi ben yanında küçük kalıyorum.
Bunları sattığından sonra bu ahırı düzelteceğiz inşallah. Daha güzel yapacağız.
Yani çok yüksek boylu bir hayvan. Güreşmek de istiyor. İnsana da yatkın şeklinde. Bu arada mesela geviş getirmesi iyi değil mi hayvanların?
Evet.
Dışkıları falan iyi kıvamında.
Evet.
Ayaklara vurma yok.
Yok.
Keyifleri normal.
Evet.
Yediklerini zaten tüketiyorlar rahat bir şekilde. Aslanım tosunum.
İnsana vurmuyor, oyun oynuyor.
Çok sen buna
Üstüne pinin eşek gibi götürüyor.
öyle mi?
Tabii.
<laughs> Sen biliyor musun?
Ben pindim, küçükken alıştırdık.
He. He.
Şuna bağlı olduğu için biraz kaçıyor. Serbest olduğu zaman pinin eşek gibi yürüyor.
Allah Allah. <laughs> Öyle bir sakin mizacı sahip yani.
Tabii.
Hamidullah çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun abi.
Koyunlardan başladık.
Sizi gördüğüm için çok mutlu oldum. İyi ki gelmişsiniz.
Estağfurullah, sağ olun.
Allah razı olsun sizden de abi.
Allah razı olsun, sağ olun. Senden de Allah razı olsun. Çok güzel bilgiler verdin, bilgiler paylaştın. Koyunlardan başladık, kuzulara geçtik.
Evet.
İşte bu tarafta kuzular, koyunlar. Ondan sonra koçlara baktık, geldik danalara baktık. İşletmeyi çok güzel zaten yürütüyorsun.
Evet.
Altyapısı güzel, güçlü. İnşallah dediğiniz gibi diğer hayvanları da alıp işletmeyi bu şekilde
Tamam. Ahırı daha güzel yapacağız. Bu arada ahırı bu yaz bütün dökeceğiz, yer yapacağız tanelere. Bizim amacımız 100 tane kurbanlığımız olsun, 20 tane de inek. Çok iş yapmak istemiyoruz. Az yapalım, güzel yapalım.
güzel yapalım.
Hayvanlarımızı rahatla besleyelim. Onun peşindeniz.
Aynen öyle. Hayvan refahı iyi olsun.
Tamam.
Hayvanlar iyi doysunlar.
Biz meraklıyız yani öyle parayı peşinden değiliz. Patron zaten gelmiyor Ufuk Bey.
Evet.
Gidiyor yani. Bu arada ben varım. Bir de iki tane akrabalarım var.
Tamam.
Biri şu an memlekete gitti. Gelecek yakın zaman inşallah.
Tamam.
Biz yönetiyoruz yani işi.
Çok güzel. Gayet iyi. Siz de kendi...
Alış, satış, veriş her şey bize ait yani. Adam para lazım olursa gönderiyor bize IBAN'la.
Hı hı.
10 günde haftaya bir kere geliyor öyle diyeyim size.
Çok güzel abi. Siz de zaten takip ediyorsunuz işi o şekilde.
Tamam.
Şimdi burada veda edelim. Evet, Hamidullah'la beraber işletmeyi gezdik. Hayvanları sizlerle gösterdik. Hangi grup nasıl besleniyor, nasıl bir management dediğimiz yönetim kısmına sahip. Atladığımız bir yer varsa aklınıza takılan alt tarafa yorum olarak yazabilirsiniz. Yemsipariş.com'dan ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Akıllı kuzu yemi, akıllı koyun süt yemi, akıllı besi yemi şeklinde. Sizlere bu ürünleri bir torba dahi ücretsiz kargo ile ulaştırabiliyoruz. Ücretsiz teknik danışmanlık için bizleri her zaman arayabilirsiniz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.